Haznedaroğlu Satranç Akademisi hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için bizi sosyal medya hesabımızdan takip edebilirsiniz.
Merhaba sevgili satranç severler. Yeni bir pratik dersimize hoş geldiniz. Bugün biraz daha hızlandırabiliriz pratik dersimizi. üç artı sıfır oynayabiliriz. Birkaç maç yapabiliriz. Evet, iki bin yedi yüzlerden düştük arkadaşlar. Tekrar yükselme zamanı. Najdorf. Son zamanlarda en çok oynadığım varyant F dörtsüz vezir F üç ama B beşe E beş yok mu? Neden böyle bir şey oynadı? A T altı ile başlayabilirim. A T altı vezir A sekiz ya da vezir A sekiz E D dört vezir B sekiz D C üç B C üç. Bu da ilginç. A T altı güzel gözüktü gözüme. Şimdi kale D bir oynamak istiyorum. Vezir C yedi. Peki fil F altı alsam. Fil C üç, B C üç, vezir C üç, kale D iki. <coughs> Eğer G F altı alırsa vezir F üç gelmeyi planlıyorum. Hem C üç tutuyorum hem F altı istiyorum. Fil E iki rok fikrim. Fil C üç, B C üç, vezir C üç, kale D iki. Vezir A bir, şah E iki. Fil C dörde şah F üç. Ben de B sekiz istiyorum. Şimdi B sekiz istekte rok atarsa yani aslında burada hiç dokunmayıp F üç sürüp şah F ikiye sığınıp oynama fikri var. Şu an net kale öndeyiz. E, fil C dörde şah F üçüm var. Belki fil G beş oynayabilirim. Kaleyi de tutuyorum. Şimdi E dörde vezir dört var. Vezir C üçe fil E üç. Tamam, fil F bir aldı. Şimdi fil E iki şah çekmek istiyor. Bir tane şah G üç kaçsam. Şah G üçe vezir C üç şah çekecek. Vezir F üç kapattığımda aslında kalite öndeyiz. Neden olmasın?
Şimdi kale D sekiz ile değişeceğim kaleyi. Hmm. Bir tane A üç oynayalım. Şah H üç G dört. Yani at F beş, şah H üç, file E altıya G dört. Buna F dört oynayabiliriz. Aslında F üç de güzel. F üç daha güzel. Şah F iki'de tutayım. File E yediden fil D dört, fil B dörde. Şimdi H altıya fil F dört var. Kale D dört istiyorum. Şu an fil F dört istiyorum. Yani kaleye beş de alabilirim ama gerek yok. Değişim kaleleri. F dört alayım. Bir şah çekelim. Evet, böyle böyle tempo kazanarak bu şekilde tempo kazanarak ilerledik. Evet. Yeni rakip diyelim. Pik savunması. Hmm. Genelde bu varyantı oynuyorum arkadaşlar bu sistemlerde. B beş. Gerçi bir A dördü mü unuttuk? Yok, A dördü unutmadık aslında. Bir dakika. Fil F yedi, şah F yedi, at G beş, şah G sekiz, at E altı, vezir B altı. <coughs> Peki gelelim.
Fil G beş oynayalım be. Şimdi bir A dörtte burayı bir rahatsız edelim. B dört'e at B bir. Ay pardon. B dört at B bir at B D iki. At B D iki. Belki at F bir at G üç ile F beş karesini kontrol etme fikrim olabilir. Ya da at C dört E beş alıp at C dört gelip hem D altıya bakıp hem de E beşe baskı kurabilirim. Hangisi daha çok hoşuma gidiyor? Birer tane alıp almamamın sebebi arkadaşlar C beş karesini <coughs> tutuyorum. At C beşler gelemiyor. E, rakibin almasını istiyorum. Bu bir gerilim. Rakip aldığında ise at F beşe gidebiliyor. Şimdi burada bu baskıyı devam ettireceğim. G beş sürebilir. Sıkıntı yok. At G üçten çıkamıyoruz yalnız. Gerçi at G üçten çıkabilirim. Çünkü at G üç G beşe at F beş var. G H dört. Yani bir ilginç bir feda olabilir aslında o. At G üç, G beş, fil G beş. Hmm. Denenebilir. Ne dersiniz? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. G altı da oynayabilir. G beş, fil G beş, H G beş, at G beş, D beş sürmek zorunda. C beş. Hmm. Peki bunu alarak başlasam. Şimdi at F beş gelsem E dört mü boşta kalıyor? At F beş E dördü aldığında hmm, C dört de istiyor. Peki bunu alarak başlayayım. Vezir E iki C dördü kesiyorum. Fil A altıya fil C dört.
Tamam, kale A D bir. At H dört, e, at H F beş gidebilirim. Şimdi alırsa kaleyle de alabilirim. C dört süremiyor halen. Film var. At H dört. At F beşe koysak. Buna C üç oynasam. At F beş de olabilir aslında. Kale E dört fedası yapar mı? Yapsın. Şimdi vezir D bir oynarsam C dört oynuyor. Kale D bir oynamak zorundayım. At E üç çok dikkatimi çekiyor. At E üç, at E dört, at E dört, file dört, vezir G dört. G altıyı da istiyorum. Hoşuma gitti bu. At çarpı E dört alırsa at çarpı E dört, fil çarpı E dörde vezir G dört, ver fili ver G altıyı. Açmaz olduğu için. Evet, şimdi at D beş gelsem. At D beş, fil D beş. Rakibin bu filini alırsam eğer beyaz renkli filini, kötü file iyi at. Tekrar bunu at F bir, at E üçte manevrayla C dört ve D beş karelerini kullanacak şekilde yönlendirebilirim. Aa, yirmi saniye kalmış. Farkında değilim. Peki alsın. Kale F iki. Evet, taş onda kaldık. İlginç maç oldu. Arkadaşlar böyle bir deneme e, yapmak istiyorum. Böyle kısa e, üç dakikalık analizsiz videolar. İşte yemek yerken, e, otobüste, seyahat halinde, e, işte çalışanlar molalarda böyle izleyebilir hızlı bir şekilde. Sadece fikirleri e, duyacağı şekilde bir deneme yaptım. Bakalım ne kadar e, beğenilecek. E, sizlere çok kısa sürede yayın programı çıkartacağız ve o yayın programına sadık kalacak şekilde yayınlar yapacağız arkadaşlar. Hem e, kanala video yükleme hem de canlı yayın şeklinde. E, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı hatırlatıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.